Kırıklıkları
Denizlili iş adamlarının uzun yıllar önce kurduğu Tekil-A grubu, Denizlili avukat Mehmet Ali Yılmaz'ın söz yazarlığını yaptığı son single'ını çıkardı.
aslında.
Zaman kırıklıkları bakarsın iyileştirir.
Eserin müziğini ve solistliğini Erdem Coza yaparken klavyede Halit Coza, davulda Kadir Akdil, bas gitarda Göksel Parlar ve elektro gitarda Alper Varlıker kamera karşısına geçti. Büyük beğeni toplayan eserin tamamı Avukat Yılmaz'ın doğup büyüdüğü Pamukkale ilçesine bağlı Irlıganlı Mahallesi'nde çekildi.
Tutarsın ellerimden ruha değer. Hani sarılmak var ya, sıcacık mavi sarı mor beyaz beraberce. Deniz yeşilli gecemiz sakin,
Tekil-A grubuna ortaya koydukları emek ve samimiyet sebebiyle teşekkür eden Yılmaz, "Bu klipten elde edilmesi olası gelirin tamamını Mehmetçik Vakfı'na bağışlama kararına vardık. Memleket için sanat, hepimiz için gaye ve düşüncemiz budur" ifadelerini kullandı.
bakarsın iyileştirir. Aslında unutmaz, özler durur, bir çiçek açar nergiz olur. Tutarsın ellerimden ruha değer. Hani sarılmak var ya, sıcacık mavi sarı mor beyaz beraberce. Deniz yeşilli gecemiz sakin.